KızVızVız.
Ece, bugün Domi'nin doğum günü. Biliyorum Gülcüm, Ayşe onun için pasta yapacak.
Evet kızlar, Hopi tiplerden Domi için doğum günü pastası hazırlayacağız. Hadi vakit kaybetmeden mutfağa geçelim.
<laughs> Tamam. Biz de yardım ederiz. Ne yapacağız şimdi ilk olarak?
Gülcüm önce kremayı hazırlayalım. Ben hamurları halledeceğim. Ececiğim sen de bu renkli pullardan kremanın içine dökebilirsin.
E, tamam. Ee, hangini kullansam? Sarı iyi olur sanki. Aa, hayır. Karışık döküldü. Çok güzel. Ben kremayı karıştırayım. <laughs>
Hı. Ben de pasta hamurunu hazırladım. Şimdi bir spatula ile <laughs> pasta kreması alalım. Biraz daha. Tekrar krema sürüyoruz.
Üstünü biraz daha süslesek.
Tabii ki. Hmm, bence lacivert güzel olacaktır. Doğum günü pastası hazır.
Domi çok sevecek.
KızVızVız.
<laughs> Beni yakalayamazsın ki Gül. Ay. Ağaca çarptım. Oh. Ay, kafam. İyi misin? <laughs> İyiyim iyiyim. Ağaca çarptım, başıma da armut düştü.
Bu bir armut ağacı. Hadi armut toplayalım. İster misin?
Tamam.
Oh.
Oh, çok yüksek.
Yetişemiyoruz.
Şimdi sadece bir tane armudumuz var. Onu hangimiz yiyecek?
Paylaşırız. Hadi gidelim.
E, tamam.
Merhaba arkadaşlar. Ben kızlara bugün waffle yapacağım. Waffle hamuru burada. Pişirebiliriz. Ayşe bak. <laughs> Bu armut Ece'nin kafasına düştü. <laughs> Aa, kafasına mı düştü? Nasıl?
<laughs> Koşarken ağaca çarptım.
İyi misin?
İyiyim iyiyim, bir şey yok. Sen ne yapıyorsun?
Ben de size waffle yapıyordum. Pişmiştir. Hadi bakalım. Evet, waffle'lar harika. Kızlar, isterseniz bu armudu kesip waffle'ın üzerine koyabilirim. Hatta üzerine çikolata ya da meyve sosu dökebilirsiniz. Olur. Ben çikolata sosu isterim.
Ben de meyveli sos.
Armudu yıkamalıyız. Çikolata sosu ve meyve sos. Afiyet olsun bakalım. Çok güzel, teşekkürler.
<laughs> Armut iyi ki düşmüş kafama, çok lezzetli olmuş.
Afiyet olsun. Görüşürüz arkadaşlar. KızVızVız. Her şey hazır mı Ece?
Evet evet, her şey hazır.
Tamam. Ayşe içeride. Hadi biz başlayalım.
Tamam.
Hop. Hop.
<laughs>
Kızlar, ne yapıyorsunuz mutfakta? Bir şey yok Ayşe. Ece ya gelirse?
Çabuk olalım, çabuk.
Tamam.
Hı?
İşte hazır Gül, pişirebiliriz. <laughs> Görünce çok şaşıracak.
Evet. Kızlar. Ne yapıyorsunuz burada?
Hiç, meyve yiyoruz.
Fırında bir şey mi var? Yok, hayır, hiçbir şey yok. Ne yediniz böyle? Önünüzdeki kırıntılar da nedir?
Ee, şey, şey.
Kurabiye yemiştik. Şimdi temizliyorum.
Pekala. Oh.
Sence anladı mı?
Bilmem.
Yaşasın, pişti. <laughs> Bir, iki, üç. Hop. <laughs> Ay çok güzel oldu. Hadi Gül, Ayşe'yi çağırabilirsin.
Tamam. Ayşe, bir bakar mısın? Efendim kızlar. Sürpriz.
Sürpriz.
Bu nedir? Senin için kek yaptık Ayşe. Demek bana sürpriz yaptınız. Eminim tadı çok güzel olmuştur. Ben servis edeyim. Bu senin.
Action.
Bu dilim de benim için. <laughs> Tadı çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederim. Görüşürüz arkadaşlar.